Çamlıhemşin'de 18 Mart kutlamaları, 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü Çamlıhemşin'de ilçe kaymakamlık binasında çelenk sunma töreniyle başladı. Çamlıhemşin'de 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü dolayısıyla düzenlenen alma programına katılan protokol yerleri, çelenklerin ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okudu. Ardından kutlama programa Çamlıhemşin Kapalı Spor Salonu'nda devam etti. Programa ilçe protokolü, şehit aileleri, öğrenciler ve Çamlıhemşin'de vatandaşlar katıldı. Çamlıhemşin Kapalı Spor Salonu'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı günün anlam ve önemiyle dair konuşmalar ile süren program. Çamlıhemşin İmam Hatip Lisesi tarafından organize edilen 18 Mart Şehitler Günü alma programı tıklım tıklım dolu salondan hem gözyaşı hem de bol alkış topladı. Program sonunda yarışmalarda derece alan öğrencilere protokol üyeleri tarafından hediyeleri takdim edildi. Günün programı protokol üyeleri tarafından Dikkaya köyünde bulunan şehitliğe edilen ziyarette okunan Kur'an tilaveti ve şehit ailelerine yapılan ziyaretler ile son buldu.
Çamlıhemşin takip et, bölgemizden haberdar ol. Çamlıhemşin Takip.